Herkese merhaba. Ne zamandır video çekmiyorum. Bayağı oldu. Ama mazeretim var. Yani hepsini anlatacağım birazdan. Şimdi bu hafta benim doğum günü haftamdı. 16 Aralık bu haftadaydı. <laughs> O da hafta içine geliyordu 16 Aralık. Şu an günlerden 18 Cumartesi. Bugün doğum günümü kutlayacağız ve ben şu an ona hazırlanacağım. Böyle vlog gibi olacak diye düşünüyorum. Olmazsa da sadece bu kısım olur. <laughs> Bilmiyorum artık. Evet, saçlarım <laughs> çok saçma görünüyor biliyorum ama örülü. O yüzden böyle. Yani şu şekilde ördüğüm zaman göstereceğim. Şöyle yani şu şekilde ördüğüm zaman saçımı açtığımda daha güzel olduğu için öyle ördüm ama <laughs> şu an arkadan nasıl göründüğünü hiç bilmediğim için göstermeyeceğim. Makyajımı yapacağım şimdi. Giyeceğim şeyleri göstereyim. Trendyol'dan şöyle bir takım almıştım. Böyle yumuşacık etek. Üst. Bunları giyeceğim. Bunlara uygun bir makyaj yapmak istiyorum o yüzden. Şu lila tonunda bir göz makyajı ve kırmızı ruj diye düşündüm. O yüzden ojelerim kırmızı. Bakalım. Umarım bulacağız şu renkte bir şey. Şimdi ya şu rengi süreceğim ya da şunu. Aslında bu daha lila ama bu pembeyi sürmek istiyorum. Biraz daha pembe dursun. İçine ortasına artı lila süreceğim çünkü. Buralarıma bant yapıştırdım ki daha böyle keskin dursun ucu diye. Şimdi evet, anlatacaklarımı anlatayım. Neden video çekemiyorum? Çünkü işe başladım. Zaten normalde de senaristlik yapıyordum. Senaryo yazıyordum yani. Şimdi bir reklam ajansında başladım işte. Reklam filmi yazıyorum yani. Reklam senaryosu yazıyorum. İlk defa böyle bir şey yapıyorum bu arada. Ama çok sevdim bunu. Yani eğer böyle bu işleri seviyorsanız hani senaryo yazmayı falan az çok biliyorsunuzdur. Belki, <laughs> bilmiyorum. Çok da bilinecek bir şey değil ama senaryo yazmak, böyle dizi film senaryosu yazmak çok uzun sürüyor. Yani hikaye bitmiyor tabii ki. Ve sürekli biri bir şey sorduğunda işte sen ne yapıyorsun falan. Ben de senaryo yazıyorum. Hep aynı cevap. Çünkü bitmiyor o süreç, biraz uzun. Ama tabii reklam senaryosu yazmak öyle değil. Yazıyorsun ve bitiyor. <laughs> Başlıyor ve bitiyor. O yüzden biraz daha en azından benim için şu süreçte daha tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi yeni başladım ama sonuçta daha yeniyim yani. İlk defa reklam senaryosu yazıyorum. Ama çok keyif aldım. Keyifli yani. Bir tek işte saatleri problem. Biraz geç çıkıyorum işte işten. İşler yoğun olduğunda falan uzun sürüyor. Daha da uzun sürüyor falan. Ama yaptığım işle ilgili bir problemim yok. Çok sevdim reklam senaryosu yazmayı. Bakalım reklam filmi çekilirse yazdığım bir tane, o zaman siz de görürsünüz. Geçen hafta bir hasta olmuşum. Ben dedim korona oldum herhalde. Öyle bir hasta olmak. Öyle bir hastalık yani. Şimdi şu ortalarına şöyle bir renk süreceğim. Elime mavi bulaşmış. <laughs> Hangi yere bulaştı ya? Dediğim gibi geçen hafta çok çok hasta oldum. 3 gün aralıksız gerçekten ne yaptım hiçbir şey yapmadım. Sadece yattım. <laughs> Sadece yattım. Yatabildim, yemek falan yiyemedim, kilo vermişim falan. Dedim ben kesin korona oldum. Gittim hemen test olmaya. Test sırası bekliyorum. İnsanlar güle oynaya gelmiş teste. Bir tek benim böyle ayakta duramıyorum. O kadar kötüyüm yani. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Üşütmüşüm daha doğrusu. Bilmiyorum da test oldum, negatif. Korona olmadım yani. Neyse ki. Sonra acile gitmek zorunda kaldım çünkü hiçbir şey yiyemiyorum. Çok midem bulanıyor. Şey olmuş çünkü midemi üşütmüşüm. Neyse sonuç olarak iyileştim ama neyse ki. Pazartesi 2 gün işe daha işe yeni başlamışım. <laughs> 2 gün rapor almak zorunda kaldım. O kadar kötüydüm ki çünkü. Ve ben yetişkinlik hayatımda böyle hasta olduğumu hatırlamıyorum. Ben bana serum takıldığını da hatırlamıyorum. Küçükken falan olmuştur da yetişkin olduktan sonra hiç öyle hasta olmamıştım. Ve serum takılmasa iyileşmeyecektim muhtemelen zaten. Yemek yiyemiyordum çünkü. Bir de diplerinden siyah geçeyim. Bu arada güzel oldu bence. Pembe yakışıyor bana. Daha işte biraz fazla mı pembe? Hani o lila. Bu biraz fazla pembe olmuş olabilir. Çok pembe. Çok pembe duruyor. Hiç lila gibi durmuyor. Biraz şu lila ile geçtim üzerinden. Daha lila gibi sanırım. Tamam. Rimel de sürdük. Hava da çok soğuk ya. Hani etek giymelik bir hava var mı bilmiyorum. Aslında bu takımın altına böyle örgü desenli krem rengi veya beyaz bir kilotlu çorap istiyordum ama bulamadım. Yok maalesef. Aynı sadece çocuklar <laughs> için var. Yetişkinler için ya var oluyor bazen de en azından ben mağazaya gittiğim dönem daha çıkmamıştı. Rujumu sürdüm. Açıyı biraz değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü şu an telefon şarjda. Canlısı daha iyi duruyor. Neyse böyle kalmayacak. Gerçekten böyle kalmayacak. Annem buraya kim gelmiş, kim gelmiş, kim gelmiş? Uy, paticiklere bak ya. Çok tatlı. Annem kızmayacak. Kızmak yok. Tamam. Tamam kuzu. Ya saat daha 2'ye geliyor ve sanarsın gece oldu. <laughs> Öyle bir karanlık ki şu an. Şu tacı takacağım. Bunu ben geçen sene H&M'in çocuk reyonunda almıştım. Şöyle mi taksam acaba? Yoksa çok belli olmuyor ama. Yoksa şöyle mi taksam? Şu şekilde. Tamam şöyle yaptım. Şu kısaları öne çıkardım. Bu burada. Oldu herhalde.
Şu an AVM'deyim. Yemek yiyeceğim. Bu aralar canım o kadar çok şey istiyor ki. Ne? Fast food ha. Ki normalde hiç sevmem. Şöyle doğum günü de hazırlanırken başladım videoya ama sonra yarım kaldı. Çünkü doğum gününde çekemedim. O yüzden ben dedim ki haftalık böyle şeye dönüştüreyim, vlog'a dönüştüreyim diye düşündüm. O yüzden böyle yaptım. <laughs> Eve dönüyorum. Yani işte bu haftayı vlog çekmeye karar verdim. Çünkü doğum günüme gittiğimde çok fazla bir şey yapamadım. Yani video çekemedim yani orada. Arkadaşlarım falan vardı. Kalabalıktık. Öyle ortamda da video çekmekle uğraşılmıyor ya açıkçası. Gün işte arkadaşımla falan buluştum. O yüzden de biraz <laughs> geç dönüyorum ama inanılmaz yoruldum ya. Çok yoruldum. Yarın da toplantımız var bir tane firmayla. Böyle ciddi giymem lazım. Ceket falan. Ben de hiç sevmem öyle giymeyi bu arada. Daha doğrusu ya ceket seviyorum da böyle bende renkli var. Böyle yeşil falan. Öyle bir ortama uygun değil yani. Eve gidip önce bir ne giyeceğime bakacağım. Sonra da hemen hemen yatacağım tabii ki. <laughs> Çok uykum geldi, çok. Toplantıya gitmek için hazırlandım. Yani önce işe gideceğim, ondan sonra toplantıya gideceğiz de. Ay yani saçımı nasıl yapacağım o bir türlü karar veremediğim için uzun sürdü. Sinirim bozuldu. Kıyafetimi de gösteremedim. Neyse ofise gidince artık gösteririm. Saçım anca bu yani. Bu kadar saat sadece şunu yapabildim. Çok sallıyorum ama toplantı çok iyi geçti. Şu an sulu kar yağıyor. Bir ara kar yağıyordu. Yani üzerimde kar gibi, kar ya, kar yağıyor şu an. <laughs> Yalan, sulu falan değil, kar bildiğin. Toplantı çok iyi geçti. O yüzden bugün eve erken dönüyorum. Şu an çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Eve gidip yemek yiyip, daha doğrusu eve gidip yemek yerken Yaprak Dökümü izlemek istiyorum. Hala var mı? <laughs> Hala yayınlanıyor mu bile bilmiyorum ama onu izlemek istiyorum. Böyle bomboş. Hiçbir şey yapmak istemiyorum şu an. Sadece dinlenmek istiyorum <laughs> zihinsel olarak. Neyse ama neyse ki toplantı iyi geçti. Bir işe yarayacak yani. Sanırım benim senaryomu alacaklar. <laughs> O yüzden çok heyecanlıyım <laughs> o konuda. Ama biraz uzun bir süreç tabii. Tekrar gideceğiz falan toplantıya sonradan. Şimdi hızlı hızlı eve gitmeye çalışıyorum. Kar tanecikleri. Eve dönüyorum. Ve yani artık videoyu da burada bitiriyorum. <laughs> Çünkü hafta içi hiç enerjim olmuyor. İşte çalıştığım için falan. Şimdi zaten geç dönüyorum. Havadan belli. Yani zorlayamayacağım <laughs> maalesef.
Bir de editiyle falan bir yandan uğraşamayacağım için aslında çok uzun olmaması da benim için daha iyi. Bir de hafta sonu çekeceğim başka bir video konsepti var zaten. O yüzden bu bence şimdilik bu kadar olsun. Doğum günü diye başladım. Sonra haftalığa çevirdim. Sonra birkaç günlük oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok gerçekten. Kusura bakmayın artık. Böyle. Evet. Bu kadar. Teşekkür ediyorum. Ve bitiriyorum. <laughs> Güle güle.